Valdebebas'ta maç öncesi taktik toplantısı uzamıştı. Xabi Alonso kulüp eşofmanıyla tahtanın önünde duruyor, magnetleri oynatıyordu. Arda on beş numarayla sessizce dinliyordu. Mbappé ise yerinde duramıyordu. Kolunu kavuşturmuş, gözlerini tahtadan ayırmıyordu. Xabi planı net anlattı. Bugün merkezde Arda ile oynayacağız. Topu hızlı çevireceğiz, rakibi içten kıracağız. Mbappé başını iki yana salladı, dayanamadı. Hocam bu maçta daha direkt gitmeliyiz, dedi. Ses tonu sertleşti. Arda'yı merkeze koyarsak tempo düşer. Odadaki hava değişti. Kimse konuşmadı. Arda bir an başını kaldırdı. Mbappe'ye baktı. Şaşkındı ama tepki vermedi. Xabi ise sakin kaldı. Tempo topu tek dokunuşla oynayanın elinde düşmez, dedi. Bugün taktiğe itiraz değil, uyum istiyorum. Mbappé kaşlarını çattı. Ben sadece kazanmak istiyorum, dedi. Xabi'nin sesi sertleşmedi ama netleşti. Ben de, dedi. O yüzden Arda oynuyor. Toplantı bittiğinde Mbappé kapıdan hızlı çıktı. Arda yerinden kalkarken Xabi yanına yaklaştı. Sana bir şey kanıtlaman gerekmiyor, dedi. Sadece rolünü yap. İki kritik dokunuş yeter. Arda başını salladı. İçindense tek bir cümle geçti. Hocamın yüzünü kara çıkarmayacağım. Çünkü bu tartışma sahada çözülmezse yarın herkes başka bir şey konuşacaktı. Maç gecesi Bernabeu'da ışıklar yanınca tribünler tek bir şey istiyordu: hız. Arda on beş numarayla sahaya çıktığında bazıları hala neden o bakışı atıyordu. Mbappé de ilk dakikalarda Arda'ya fazla yaklaşmadı. Sanki planı bekliyordu. İlk on iki dakikada top Arda'ya az geldi. Rakip merkezi kapatıp oyunu kenara itiyordu. Mbappé bir pozisyonda ellerini açtı. Daha çabuk der gibi. Arda bunu gördü ama acele etmedi. Çünkü Xabi'nin görevi netti. Doğru anda doğru dokunuş. Dakika on yedide Arda ilk kez sırtı dönük top aldı. İki oyuncu bastı. Arda panik pası atmadı. Vücudunu koydu, tek dokunuşta baskıyı kırdı ve topu Bellingham'a bıraktı. Real Madrid bir anda rakip yarı sahaya geçti. Tribün ooo dedi. Mbappé de ilk kez koşuyu başlattı. Ama pozisyon bitmedi. Top tekrar Arda'ya döndü. Arda gözünü kaldırdı. Mbappe'nin derine gelip savunmayı çektiğini gördü. Bu anı bekliyordu. Arda topu yere yapıştırdı. Pası değil yönü seçti. Topu bir dokunuşla boşluğa çevirdi. Mbappé hızlandı. Savunma dönerken Mbappé kaleciyle karşı karşıya kaldı. Şut. Direkten döndü. Gol olmadı ama bir şey değişti. Mbappe'nin yüzündeki şüphe ilk kez yerini tamam ifadesine bıraktı. Xabi Alonso kulüp eşofmanıyla kenarda sadece başını salladı. Plan tutuyordu. Arda nefes aldı. Bir tane daha dedi kendi kendine. Çünkü asıl cevap skor tabelasına yazılmalıydı.
İlk yarının sonlarına doğru Mbappé daha çok top istedi. Her sprintinde eli havadaydı. Arda on beş numarayla onu görüyordu ama her pası atmadı. Çünkü bazı paslar hızlı görünür ama takımın dengesini bozar. Xabi'nin planı ise denge üstüneydi. Dakika otuz sekizde rakip baskıyla top kazandı ve hızlı çıktı. Arda geriye dönerken direkt adama koşmadı. Pas yolunu kapattı. Rakip mecbur kaldı, topu yan tarafa itti. Tchouaméni araya girdi ve Real Madrid yeniden hücuma çıktı. Tribün bunu Arda pres yaptı diye yazmazdı ama takım bunu hissediyordu. Dakika kırk dört. Arda topu orta alanda aldı. Mbappé yine koşu attı. Bu kez savunma çizgisinin arkasına. Arda bir an bekledi. Mbappe'nin sinirleneceği o yarım saniye. Sonra Arda pası attı. Ama direkt koşu yoluna değil, Mbappe'nin bir dokunuşta içeri kıracağı yere. Mbappé topu aldı. Savunmacıyı üzerinden attı ve kaleye vurdu. Gol. Bernabeu ayağa kalktı. Mbappé sevinçte Arda'ya koşmadı hemen. Önce tribüne bağırdı. Sonra Arda'ya döndü, kısa bir omuz dokunuşu yaptı. Bu küçük hareket maç öncesi itirazın bittiğini gösteriyordu. Devre düdüğü çalınca Arda tünele yürüdü. İçinde hala soğuk bir cümle vardı. Arda'yı oynatma. Ama artık o cümle zayıflıyordu. Çünkü cevap gelmişti. Xabi Alonso kulüp eşofmanıyla tünelde Arda'nın yanına yaklaştı. İşte bu, dedi. Şimdi ikinci yarı daha zor. Çünkü onlar gelecek. Arda başını salladı. Gelsinler, dedi. İkinci yarı başlar başlamaz rakip öne çıktı. Skoru çevirmek için değil, Arda'yı oyundan düşürmek için bastılar. Merkeze üç kişiyle kapandılar. Mbappé ilk iki dakikada iki kez elini kaldırdı. Çabuk ister gibiydi. Arda on beş numarayla bu kez topu hiç zorlamadı. Riskli pas yerine rakibi koşturacak pası seçti. Dakika elli beşte rakip tehlikeli geldi. Ceza sahasının önünde bir seken top. Courtois uzandı ve çıkardı. Tribün gerildi. Xabi Alonso kulüp eşofmanıyla kenarda bir adım öne çıktı ama bağırmadı. Sadece iki eliyle sakin dedi. Arda bunu gördü ve oyunu yavaşlatacak doğru hareketi yaptı. Topu aldı, vücudunu koydu, faul kazandı. Tribün alkışladı. Bu, maçı kilitleyen küçük bir molaydı. Rakip baskı kurdukça Mbappé de daha çok sinirlendi. Bir pozisyonda Arda pası geriye oynayınca Mbappé başını iki yana salladı. Arda dönüp bakmadı. Çünkü biliyordu. Acele ettirirsen hata gelir. Hata gelirse Xabi'nin planı tartışılır. Dakika yetmiş ikide Arda bir kez daha sırtı dönüp top aldı. İki oyuncu bastı. Arda tek dokunuşla baskıdan çıktı. Bellingham'ı buldu. Bellingham anında Mbappe'yi kaçırdı. Pozisyon büyüdü. Tribün ayağa kalktı. Mbappé kaleye dönemedi ama korner geldi. Arda korner için topun yanına giderken Mbappé ona yaklaşmadı. Sadece göz göze geldi. Bakışta tek şey vardı. Bitirelim.
Korner sonrası top bir kez daha Arda'nın önüne düştü. Ceza yayı civarı. Herkes şut bekliyordu. Arda on beş numarayla nefes aldı. Şutu göstermelik hazırladı. Savunma bir adım üzerine çıktı. Tam o anda Arda topu yan tarafa bıraktı. Mbappe'nin koşu yoluna değil, Mbappe'nin savunmacıyı sırtına alıp döneceği noktaya. Mbappe topu aldı. Tek dokunuşla döndü ve vurdu. Top ağlara gitti. iki sıfır. Bernabeu'nun sesi yükseldi. Mbappe bu kez doğrudan Arda'ya yürüdü. Abartılı bir sevinç yapmadı. Sadece Arda'nın omzuna iki kez vurdu. Bu, haksızdım demenin en sessiz haliydi. Maç bitince Xabi Alonso kulüp eşofmanıyla sahaya birkaç adım attı. Mbappe'ye baktı. Sonra Arda'ya. Kameralar onları arıyordu. Xabi kısa bir an durdu ve Arda'nın yanına gidip elini sıktı. "Bugün konuşanlar değil," dedi. "Oynayanlar kazandı." Soyunma odasına girerken Mbappe Arda'yı yakaladı. "Plan çalıştı," dedi. Sesinde eski sertlik yoktu. Arda gülümsedi. "Hocanın planıydı," dedi. Xabi içeriden bir kez daha seslendi. "Bir dahaki maçta da aynı disiplin." Arda başını salladı. Çünkü bugün hocasının yüzünü kara çıkarmadığı gibi kendi adını da sessizce büyütmüştü.